Ama çok bana oğlum, kızım, şimdi niye siz abileri huzursuz ediyorsunuz? Hepsinin tansiyonu fırladı annesi abileri. Hepsinin tansiyonlar gitti. Yani yarın kalkacaklar, yeniden söyleyecekler. Evet, hatırlayın. Özgürlük istiyorlar diye çapulcu demişti. Haklarını arıyorlar diye gençlere terörist demişti. İş bulamıyorlar diye şımarık demişti. Şimdi de 20 yıldır yönettiği Türkiye'de nefes alamadıkları için gençlerimizi süfli, yani aşağılık heveslerin peşinden gitmekle suçluyor. Şimdi sizlere bir video izletmek istiyorum. Sayın Erdoğan'ın aşağılık heveslere kapılmakla suçladığı, yurt dışında yaşayan bir gencimizden mesaj var. Dinleyelim bakalım bu gencimiz neden gitmeye karar vermiş.
Adım Efe Kaya. 18 yaşındayım. Babam polis memuru, annem ise ameliyathane hemşiresiydi. Babam emeklilik yaşı geldiği gün emekliye ayrıldı. Annem de görevinden istifa etti. Bana ve kardeşime güvenli bir gelecek hazırlamak için her şeylerini bıraktılar ve İngiltere'ye göç ettiler. Kardeşim şu anda ortaokulda okuyor. Ben de üniversite hazırlık sınıfındayım. Hayalim bilgisayar mühendisi olmak. Öncelikle bize söz hakkı verdiği için, kendimizi ifade etme şansı tanıdığı için Sayın Meral Akşener'e çok teşekkür ediyorum. Umarım kendisi siyasi yolculuğunda çok başarılı olur. Türkiye yeniden yaşanabilir bir ülke olur ve bizler de çok sevdiğimiz ülkemize geri döneriz. Sizin aracılığınızla Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a bir mesaj iletmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde kendisi yurt dışına gidenlere daha iyi arabaya binmek, daha iyi telefon kullanmak ve müzikallere gitmek gibi süfli emellerle yurt dışına gidiyorlar dedi. Çok yazık. Bir cumhurbaşkanının bu sözleri söylemesini büyük bir üzüntüyle karşıladım. Ne araba, ne telefon, ne de müzikal için gelmedik biz buralara. Geleceğimizden korktuğumuz için geldik. Umudumuzu kaybettiğimiz için geldik. Değer görmediğimiz için geldik. Hayal kuramadığımız için geldik. Biz sadece insanca yaşamak, güven içinde, huzur içinde, kardeşçe yaşamak istiyoruz. Başka bir şey değil. Biz gemicik peşinde olmadık. Annemiz, babamız da rant peşinde, ihale peşinde olmadı. Asıl süfli emellere sahip olanlar, ülkeyi soyanlar, bizim hayallerimizi çalanlardır. Bu arada duyduğum kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı ilk oyum Erdoğan'a diye bir kampanya başlatmış. Ben de şimdi onun hayallerini yıkayım. Benim ilk oyum iyi insanlara olacak. İlk oyum Meral anneye olacak. Hayallerimizi gerçek hayatımızı